Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ve merdane kullanmadan kolayca ve pratik hemen yapabileceğiniz bir börek tarifiyle geliyorum. Şöyle gördüğümüz 6 su bardağı kadar unumuzu, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da ekledikten sonra suyun ölçüsü aslında size bağlı ama ben 2,5 su bardağı kadar su kullandım. Şöyle güzel, yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu güzelce yoğurmamız çok önemli. Bu da iyi bir püf noktası aslında. Suyumuzun da ılık olması gerekiyor. Ben önce şöyle bir kaşıkla karıştırıp daha sonra elle yoğurmaya devam edeceğim. Ve göreceksiniz çok kolay ve pratik bir börek aslında. Beğeneceksiniz de, lezzeti de çok güzel, çıtır çıtır. Şöyle hamurumuzu güzelce yoğurduk, tezgahımıza aldık. Hamurumuzun şöyle kıvamını da gösterdim. Hamuru şimdi bezelere böleceğiz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz aslında. Bu size kalmış bir şey. Bunları daha ufak da yapabiliriz aslında. Şöyle ben de 8 tane beze halinde bunları güzelce yuvarlayacağım ve aşamalarını sizlere yavaş yavaş göstereceğim. Şöyle 1 kilo kadar ıspanağım vardı. Bunun içine 1 kase lor peyniri veya beyaz peynir, hangisini isterseniz, içine karabiber, pul biber, istediğiniz baharatları damak zevkinize kalmış bir şey. Onları da ekledikten sonra karıştırıyorum. Ve şimdi bezelerin bir 10-15 dakika kadar dinlendi. Bunları merdane ile şöyle hafif yuvarlak olacak şekilde açıyorum ve bir kenara alacağım. Bundan sonraki aşamamız çok önemli. Şöyle 200 gram kadar tereyağım vardı. Bunu hafif erittim. Üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Ve şöyle borcamın altını biraz yağımızdan döküp merdane ile açmış olduğum hamurlarımı şöyle tek tek yerleştiriyorum ve katlarına birer ikişer yemek kaşığı kadar yağımdan biraz bol şekilde şöyle döküp bunları 1 saat kadar dinlenmeye alacağım. Üzerine streç çekip. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. 1000 abone olmamıza çok az kaldı.
Videomu buraya kadar izlediyseniz bana abone olmanızı bekliyorum. Şöyle bezelerimin hepsini güzelce yağladım ve üzerine streç film çekip 1 saat kadar dinlendiriyorsunuz. Bu çok önemli. Dinlenen hamurun nasıl açılacağını siz de göreceksiniz şimdi. Şöyle tezgahıma çok az bir yağ döküp hamurumun bir tanesini alıp şöyle hiçbir güç kullanmadan hafif şöyle elimle çekiştirip yavaş yavaş kendiliğinden açılacağını zaten göreceksiniz. Oklava ve merdane kullanmasını bilmeyenler dahi bunu yapabilirler. Aslında çok pratik bir börek tarifi. Gördüğünüz gibi hamurumuz dinlendiği için ve yağlı bir hamur olduğu için çok güzel bir açımı var. Tabi arada yırtılmalar da olabilir. Bu gayet normal. Unun cinsinden dolayı oluyor bu. Şöyle hafif kaşığımızın ucuyla da içerisine yağ gezdirdikten sonra kenarlarından şöyle hafif içeriye doğru kıvırıyorum. Buna tabii ki siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Şöyle bir şekil yapmak istiyorum. İçine patates koyabilirsiniz, kıyma koyulabilir. Ben ıspanak ve peynir deneyeceğim bugün. Evet, şöyle gördüğümüz gibi incecik hamurumuz açıldı. Ve baş kısmından şöyle peynir ve ıspanağımızı yerleştirdim ve yavaşça rulo haline getiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yağlı, güzel, piştiği zaman çıtır çıtır olan bir börek. Umarım tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Bunları bana yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Benden yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa bunları tabii ki yapacağım. Şöyle üzerine yumurta sarısı da sürdükten sonra isteğinize kalmış üzerine susam da serpebilirsiniz. Ben çörek otu serptim. Güzelce şöyle 200 derecelik bir fırında üzeri kızarana kadar güzelce pişiriyorum. Ve istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere.